Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, güzel bir günden tekrar herkese merhabalar. Bu akşam da tekrar ava geldik. Bu akşam hedefteki balığımız eşkin avı arkadaşlar. Bu akşam misafirimiz var. Ömer kardeşim rast gelsin. Şansın bol olsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Ercan kardeşimizin merasına geldik. İnşallah bu akşam güzel balıklar yakalayacağız.
İnşallah kısmet kardeşim, rast gelsin bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet, Ömer kardeş buraya ilk defa geliyor. Hadi onun şansına da bir bakalım bakalım.
Bol şans herkese.
Eyvallah. Sakallı Mustafa yine burada. Sakallı, şansın bol olsun.
Eyvallah, herkese bol, bol şanslar diyorum.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu akşam ışığımız biraz zayıf. Yani zayıf derken yüksek dozajda ışıklar yakamıyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi burada çok aydınlık olursa balık alamıyoruz. Arkadaşlar takım bilgisini paylaşayım. 60 numara misin arkadaşlar. 02 kanca, gördüğünüz gibi klasik dip takım. 75 gram kurşun kullanacağım bu akşam. Dalga çok olursa arkadaşlar 100 grama döneceğiz. Hadi iyi seyirler bakalım.
Evet. Yemlerimiz burada mı?
Evet sevgili arkadaşlar, yem olarak da boru kurdunu kullanacağız bu akşam. Tabi bu aylarda boru kurtları yaz ayı gibi olmuyor arkadaşlar. Yaz mevsimi gibi olmuyor. Çok böyle verimli olmasa da yine de güzel ava denk geliyoruz. Kısmet bakalım. Kıvrım kıvrım oldu. Şöyle bir takabilirsek. Yemini şu şekilde takalım arkadaşlar. Yemi ne kadar güzel takarsak balık alma olasılığımız o kadar fazla oluyor.
Nereye ışık tutamıyoruz. Hadi ışığımızı söndürelim bakalım. Kurtuldu mu?
Kurtuldu herhalde. Dur. Abi niye yapıyorsun sen?
Kurtuldu mu?
Kurtuldu. Senin içinde miyim ben?
Çek bakayım.
Kurtuldu. Kurtuldu abi aynen.
Kurtuldu, kurtuldu.
Aynen kurtuldu.
Bir tane yapıştırdı arkadaşlar. Dur bakalım. Kısmet.
Abi hiç yapalamıyor bu ne ya? Ha?
Vatoz mu acaba ya? Yok. Bazen eşkina da çabalamıyor abi. Eşkinadır o. Aynen eşkina. Hadi şansın bol olsun abi.
Eyvallah.
Güzel. Hadi güzel bakalım. Tut. Yok eşkina eşkina.
Eşkina.
Yani bunu derler ki bu kanca <laughs> kendin çektin derler. Doğru mu kardeş?
Abi böyle bir şey olmaz ya.
Altta sargan, gövdeden takılmış eşkina ve gelincik. Ömer şansın bol olsun bu gece.
Böyle bir şey olmaz.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Onu çıkar da at. Abi balığı çıkar da at.
Abi ilk defa gördüm. Çıkarayım kardeş.
Bir zahmet. Abi suya geri yolla.
Eyvallah. Bunu iade ediyoruz.
Evet yavru. Öbürleri de sargan parçalanmış.
Bu yavru arkadaşlar. Aynen. Onları da sen gönder. Evet arkadaşlar bu boyları geri gönderiyoruz. Ay Allah'ım ya. Çocuğun şansına. Hadi bismillah. Abi yok böyle bir şey ya. Değil mi? Muhtemelen küçük bir balık. Çok iri değil. Gelişi öyle. Evet. Kesinlikle. Evet. Siftahı yaptık biz de ama küçük bir balık. Salacağız arkadaşlar. Şöyle şurada çıkaralım. Makinamız ıslanmasın. Kamışımızı kurtaramadık. Kancamız takıldı arkadaşlar. Şöyle bir kurtaralım. Kızım gel bakalım, seni de gönderelim. Oy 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 oy. Hadi bakalım. Maşallah.
Liste kimin lan?
Beni mi aldın?
Galiba bir şey oldu evet.
Beni aldın. Tamam. Tamam tamam tamam, önemli değil. Olsun olsun olsun. Olsun, iş yapma. Ben sarayım. Dur Ömer. Sarayım az dur.
Çok kötü olmuş ya.
Olsun olsun olsun. Abi açılmayacak misli olmaz. Açılmayacak misli olmaz abi. O açılır.
Sen bir sar da bir sar takılmasın ya.
Dur şöyle yapalım abi.
Şunu bir kurtaralım.
Ömer'im az.
Çektin mi sen bir sarı?
<laughs> Bunu da salacağız.
Düşer düşer.
Bu ayda da küçük balık çıksın. Bu ne ya? Evet arkadaşlar. Maalesef bunu da salacağız. Gel şimdi.
Hadi bismillah. Bizi takalım arkadaşlar şöyle. Yukarıdaki yemimiz iyi. Tekrar ışığımızı söndürüyoruz. Arkadaş ben anlamadım bu işin işi bu gece ya. Hah, gelincik. Gelincik geldi abi. Evet, bunu da salacağız. Hadi. Vuruyor değil mi?
Hocam burada kafa olur la.
Olur abi, çok güzel oluyor hem de. Abi bu sefer ben de çıkaramıyorum. Niye öyle oldu? He? Heh, tamam. Canlıyı acıtmak istemiyoruz. Gel bakayım ben. Yürü. Kerata. Evet, Ömer kardeşim bir tane yapıştırdı. Maşallah. Hadi Ömer'im. Bu akşam ışığımız zayıf.
Teşekkür ederim. Evet, olsun, olsun.
Ona rağmen kayıt almaya çalışıyoruz.
Herkese bol şans, rast gelsin.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
İyi maşallah hadi.
İyi, iyi.
Lan Mustafa.
Fena değil.
Yine yaptın yapacağın hadi.
Bakma.
Aynen. Minnacık ya.
Alsal abi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Oltamın başına gideceğim. Hadi gönder.
Alsal abi. Hiç şey yapma.
Evet, geliyor bir tane daha ama dediğimiz gibi ışığımız biraz zayıf arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, idare edeceğiz. Ah, çıktı. Tamam, güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah. Bu bebeği de salalım. Bu akşam şansımıza bu ayda dediğimiz gibi iri balık çıkması lazım.
Bir öpücük, bir öpücük, bir öpücük.
Aynen. Aynen, gel bakalım kuzum. Gel. Yürü lan kerata. Hadi. Sevgili takipçiler, bir güzel avın daha sonuna geldik. Bugün de çok şükür Allah'a boş dönmedik. Yine güzel ava denk geldik. Çocukluk arkadaşım Ömer, beraber çok avlara imza attık. Ama uzun zaman kısmet olmamıştı.
Evet.
Birkaç kez levrekte kısmet oldu. Bugün de Ömer'im.
Bugün de böyle oldu vallahi. İyi, iyi de oldu.
Eyvallah. İyiydi, güzel oldu.
Maksat zaten eğlenmek.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Evet buyur.
Bizim için hobi yani bu.
Öyle tabii. Öyle tabii. Çok şükür. Ömer, bu gece için teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Evet, sağ olun.
Eyvallah. Nice güzel avlarda yine birlikte olacağız.
İnşallah, inşallah. Herkese rast gelsin diyelim.
Geleceğiz bundan sonra. Evet.
İnşallah.
Herkese Ömer kardeşimin de dediği gibi rast gelsin. Takipte kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın efendim. Tüm amatör dostlara rast gelsin diyoruz tekrar.
Teşekkürler.